Melek Hanım, bugün KOMATEK Fuarı'nın birinci günündeyiz. Sizler de markanızla katılım sağladınız. Öncelikle sizlerden fuar hakkındaki görüşlerinizi alalım.
KOMATEK Türkiye'nin en büyük iş makineleri fuarı. 2 senede bir düzenleniyor. Çok önemli bir fuar, sektörün en büyük fuarı. Bu yüzden bu fuarda olmak bizim için de çok önemli. Burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Siz neler yapıyorsunuz? Faaliyetleriniz neler?
Biz iş makineleri sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Çin'in en büyük firmalarından biriyiz. Dünyada en büyük 5 firma arasındayız iş makineleri sektöründe. Çok farklı ürün gruplarımız var. Şu an Türkiye'de Zoomlion Türkiye olarak farklı ürün grubuyla satış yapmaktayız. Kule vinç, mobil vinç, beton pompası, ekskavatör, forklift, platform gibi ürün gruplarımız var. Müşterilerimizin inşaat projelerinde tam çözüm olmayı hedeflemekteyiz.
Düzenlenen fuardan beklentileriniz nelerdir?
Burada müşterilerimizle bir araya gelmek, onlarla olan bağımızı güçlendirmek, aynı zamanda markamızı, yeni çıkardığımız ürünlerimizi, Türkiye'ye yeni getirdiğimiz ürün modellerimizi tanıtmak, ilgililere, misafirlerimize ürünlerimizi en iyi şekilde tanıtarak markamızın tanıtımını yapmak.
Son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
KOMATEK 2024'te olmak bizim için çok önemli. Toplam 1350 metrekarelik standlarımızda, açık alanda A101 numaralı standımızda, kapalı alanda Hall 5, 5102 numaralı standlarımızda, tüm ürün grubumuzda siz değerli misafirlerimizi standlarımızda bekliyoruz.